Merhaba sevgili öğrenciler. 5. sınıflarımız için son 5 yılda çıkmış olan bursluluk sorularını çözmeye devam ediyoruz. Dediğimiz gibi daha önceden hatırlatmıştık. Biz bu bursluluk sorularını 2020 yılında çıkacak olan konulara göre derledik. 2015 ve 2016 yıllarına ait bursluluk çıkmış sorularını çözmüştük. Şimdi 2017'ye ait soruları çözüyoruz. Şimdi dördüncü soru var. Şekilde dinamometre ile ölçüm yapılmıştır. Bu dinamometrede ölçülen cismin ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi bakıyoruz. En fazla kaç Newton ölçebiliyor? 15. Ve kaç birim var? 15 birim var. Bakın maksimum ölçtüğü değer neye bölünüyor? Maksimum ölçtüğü değer birim sayısına bölünüyor veya bölme sayısı diyoruz. Neyi buluyoruz? Her bir bölmenin kaç Newton'u ölçtüğünü buluyoruz. Maksimum ölçebileceği değer 15. Birim sayısı her bir 15. Bu durumda demek ki her bir birim, her bir aralık 1 Newton ölçüyor. O halde sayalım. Buraya kadar 5 Newton ölçüyor. 6, 7, 8. 8 Newton'luk bir cismi ölçmüş. Cevabımız ne olacak? Bursa olacak. Yukarıdan başlıyorsunuz. Aşağıdan değil. Aşağıdakilerin hangisinde katı iki cisim arasındaki sürtünme kuvvetinin az olması faaliyetinden daha kolay gerçekleşmesini sağlar? Şimdi hangisinde sürtünme kuvvetinin az olmasından yararlanıyoruz? A seçeneği kalecinin gelen topu eliyle tutması. Şimdi eğer sürtünme kuvveti burada az olsaydı elinin kaygan olduğunu düşünün. Bu durumda top kayardı. Bundan dolayı burada ne yapar? Aldığı eldiven sürtünme kuvvetini arttırmaya yönelik. Yani topun kaymaması için sürtünme kuvveti burada fazla olacak. Bunu aramıyoruz. Sürtünme kuvvetinin az olması faaliyetinin daha kolay gerçekleştirmesini sağlar. Eğer sürtünme kuvveti az olsaydı kalecinin topu tutma faaliyeti daha zor olurdu. Bir dağcının dağa tırmanabilmesi. Şimdi dağı düşünün ve orada sürtünme kuvveti az. Ne olur? Kayganlık olur. Dağcı dağa tırmanamaz. Burada da sürtünme kuvvetinin fazla olmasından yararlanıyoruz. Bir bisikletlinin hareket halindeyken durabilmesi. Eğer zemin kaygan olursa bir bisiklet durabilir mi? Hayır, duramaz. Burada da ne olmasını isterim? Sürtünme kuvvetinin fazla olmasını isterim ki bisiklet durabilsin. Bir cismin daha pürüzsüz bir yüzeyde hareket ettirilmesi. İşte burada bakın pürüzsüz bir yüzeyde sürtünme kuvveti daha azdır. Benim cevabım ne olacak? Denizli olacak.
Diğer bir sorumuz, bir öğrenci özdeş bilyeleri şekildeki gibi aynı anda aynı yükseklikten biri su dolu, diğeri ise boş olan kaplara bırakıyor. Bakıyoruz, su dolu ve boş kaba bırakıyor. Öğrenci aşağıdakilerden hangisini gözlerse suyun bilyeye sürtünme kuvveti uyguladığı sonucuna ulaşır. Yani hangisini gözlerse, hangisini söylerse suyun suya ait bir sürtünme kuvveti vardır deriz. İki bilye aynı anda kabın dibine değerse bu durumda suyun uyguladığı bir sürtünme kuvveti olmaz. Yani demek ki boş bir alanda hem de suda ikisi de aynı anda değerse demek ki suyun uyguladığı herhangi bir sürtünme kuvveti yok. Birinci bilye daha önce kabın dibine değerse, şimdi eğer birinci bilye daha önce kabın dibine değerse deriz ki buradaki sürtünme kuvveti daha az. Bunu söyleyemeyiz. İkinci bilye daha önce kabın dibine değerse, eğer ikinci bilye daha öncesinden kabın dibine değer, bu da daha yavaş yavaş bir şekilde kabın dibine değerse deriz ki demek ki suyun bilyeye uyguladığı bir ne vardır? Direnç vardır. Cisim aşağıya hareket etmek istiyor ama onu yukarıya doğru iten bir direnç vardır. Nitekim gerçekten de siz bunu yaptığınız zaman aynı seviyede iki bilyeyi birini suya birini boş tabağa bıraktığınız zaman sudaki bilyenin daha yavaş aşağıya doğru indiğini görürsünüz. Birinci bilye su yüzeyine değmeden ikinci bilye kabın dibine değerse burada da bunu gözlemlemez ve bunu su direncinin olduğuna dair bir gözlem yapılmaz burada. Benim cevabım ne olacak? Ceyhan olacak. Bir kap içinde başlangıç sıcaklığı 30 Celsius olan suya aynı miktarda ve sıcaklığı 10 Celsius olan su ekleniyor. Kaptaki suyun başlangıçtan itibaren sıcaklık zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi biz hiç ısı ve sıcaklık konusunu bilmesek dahi 30 Celsius ve 10 Celsius eklenen su. Şimdi kendisinden daha soğuk bir cisim ekleniyor, bir su ekleniyor değil mi? Bu durumda bu suyun soğumasını bekleriz. Yani buradaki sıcaklığın düşmesini bekleriz. Şimdi A seçeneğinde sıcaklık artmış olmaz. C seçeneğinde sıcaklığın arttığını söylüyor. Kaptaki sıcaklık artar diyor. D seçeneğinde önce azalır sonra artar diyor. Hayır. Ne olur? Zamanla 30 Celsius olan sıcaklık zamanla ne olur? Azalır. Çünkü kendisinden daha soğuk bir cisim, bir su eklenmiş ve kendisi bu soğuk suya ne verir? Isı verir. Sıcaktan soğuğa doğru bir ısı akışı olacağından dolayı 30 Celsius olan suyun sıcaklığı ne olur? Düşer. Benim cevabım ne olacak? Bursa olacak.
Aşağıdaki oyun düzeneğinde tahta masa üzerinde bir metal paranın geçebileceği aralıkta iki çivi çakılmıştır. İki öğrenci oluşturulan oyun düzeneğinde sırayla metal parayı çivilerin arasından geçirerek gol atmaktadır. Metal paraya aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanırsa öğrencilerin gol atmaları kolaylaşır. Şimdi buna benzer fakat yani hani bu düzenek üzerinden 2015 yılında da yine aynı şekilde soru sorulmuş. Şimdi orada şunu söylüyordu. Diyordu ki metal paranın, metal levhanın daha zor geçtiğini söylüyordu. Bu durumda ne yapılmıştır? Metal levha daha çok ısıtılırsa genleşir ve buradan geçmesi zorlaşır. Şimdi burada da tam tersini soruyor. Diyor ki daha kolay geçebilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Sıcak su içinde bekletme. Eğer sıcak su içerisinde bekletirseniz, bakın sıcak su içerisinde bekletirseniz metal para daha çok genleşecek ve daha çok hacmi büyüyecek. Buradan geçmesi zor olacak. Bu yanlış. Bunu aramam. Güneş ışığı altında bekletme. Yine aynı şekilde metal para genleşir ve buradan geçmesi zor olur. Sıcak kalorifer peteği üzerinde bekletme. Yine ısı vermiş ve genleşmesini sağlamış. Buzdolabının dondurucu kısmında bekletme. İşte bu değerli öğrenciler, eğer siz soğuk bir ortamda bekletirseniz bu parayı büzülecek, daha çok küçülecek ve çapı azaldığından dolayı da buradan geçmesi daha kolay olacak. Benim cevabım ne olacak? Denizli. Tabloda bazı maddelerin erime noktaları verilmiştir. Bu maddelerden hangileri 800 Celsius'ta katı haldedir? Şimdi bakın 2015 ve 2016 ve 2017'de çıkmış olan soruların bazılarının benzer olduğunu görüyoruz. Şimdi bu soruya da benzer aynı şekilde bir soru geçmiş yıllarda, yani 2015 ve 2016 yıllarında sorulmuştu. Şimdi erime noktasından daha küçük bir sıcaklıkta madde hangi haldedir? Katı haldedir. Erime noktasından sonra artık madde hangi hale geçer? Sıvı hale geçer. Şimdi 800 Celsius oksijen için 800 Celsius çok çok büyük bir sıcaklık, artık madde gaz haldedir. Etil alkol yine aynı şekilde çok çok büyük bir sıcaklık. Etil alkol oda sıcaklığında bile hemen buharlaşabilen bir madde. Bundan dolayı 800 Celsius etil alkol artık yine dediğimiz gibi buhar halindedir. Peki bakıra baktığımız zaman 800 Celsius erime noktasından daha küçük bir değerde mi? Evet. Bakır 1083'te erimeye başlıyor. O halde bakır hangi haldedir? Katı haldedir 800 Celsius'ta. Demir yine aynı şekilde erime noktasından daha küçük bir değer mi 800 derece? Evet. Bundan dolayı demir de nasıl haldedir? Katı haldedir. Alüminyuma baktığımız zaman bakın erime noktası 660, 800 Celsius'ta bu hangi haldedir? Sıvı haldedir. O halde bize neyi sormuştu? 800 derecede hangileri katı haldedir? Bakır ve demiri bulduk. Bakıyoruz Adana seçeneğimizde bakır ve demir var. Cevabımız Adana.
15 Celsius'taki katı halde bulunan saf K maddesi ısıtılırken elde edilen değerler tabloya yazılıyor. Bu değerlere göre K maddesi kaçıncı dakikada hal değiştirmeye devam etmektedir? Şimdi bakıyoruz. Öncelikle K maddesinin ilk sıcaklığı kaç? 15. Sonra 18, 25, 35. 15. dakikada 35 oluyor. 20. dakikada 35 hala. 25. dakikada yine 35 Celsius. Şimdi öncelikle sıcaklığı artmış, sonra bir yerde sabit kalmış. İşte sıcaklığın bu sabit kaldığı bu nokta nedir? Katı maddenin erime noktasıdır. Katı maddenin erime noktası. Şimdi 10. dakikada madde hangi hal? Katı halde erimeye başlamamış. 20. dakikaya baktığımız zaman bakın erimeye başladığı dakika. Benim cevabım ne olacak? Bursa olacak. 30. dakikada artık madde sıvı halde. 35. dakikada sıvı halde. 40 yine sıvı halde. Benim cevabım ne olacak? Bursa olacak. K maddesi kaçıncı dakikada hal değiştirmeye devam etmektedir? 15. ve 15 ve 25. dakikalar arasında 15. ve 25. dakikalar arasında madde eriyor. Dolayısıyla 20. dakikada da madde hal değiştirmeye devam etmektedir. Cevabımız Bursa. Şekilde bir maddedeki hal değişimleri verilmiştir. Su buz haline gelmiş, soğutuluyor. Yani sıvı katı hale geçmiş. Bunun adı ne olacak? Donma. Katı haldeki bir madde sıvı hale geçmiş. Bunun adı erime. Su burada ısıtılıyor ve buhar haline geçmiş. Sıvı haldeki bir madde gaz haline geçmiş. Bunun adı buharlaşma. Buharlaşma. Şimdi tencere kapağını buraya koymuş. Gaz haldeki bir madde, bakın gaz haldeki bir madde sıvı hale geçmiş. Gaz haldeki bir madde sıvı hale geçmiş. Bunun adı yoğuşma. Bu değişimler sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi gözlenmez? Buharlaşma gözlendi. Yoğuşma gözlendi. Donma gözlendi. Süblimleşme gözlenmedi. Süblimleşme neydi? Katı haldeki bir maddenin direkt gaz haline geçmesine biz ne diyoruz? Süblimleşme diyoruz. Cevabımız Denizli.
Bir öğrenci incelediği bitkide bulunan kısımları tabloya yazmıştır. Bir öğrenci incelediği bitkide bulunan kısımları tabloya yazmıştır. Bakıyoruz tabloya. Bitkiye ait kök yok, yaprak var, çiçek yok. Bir kere çiçek yoksa bu nasıl bir bitki? Çiçeksiz bir bitki. Bakıyoruz, elma ağacı çiçekli, fasulye bitkisi çiçekli, çam ağacı çiçekli bir bitki ama karayosunu nasıldır? Çiçeksiz bir bitkidir. Cevabımız Denizli. Ayşe bahçedeki hayvanları gözlüyor, eve gelince özelliklerini yazıyor. Birinci hayvan için kanatları var, uçarak hareket ediyor, çiçekli bitkilerin üremesine yardımcı oluyor. İkinci hayvan için otla besleniyor, kulakları büyük olup vücudu kıllarla kaplıdır. Şimdi hemen bakıyoruz. Vücudu kıllarla kaplı olan kim? Memeliler grubundaki bir hayvandır. O halde bakıyoruz ikinci hayvana. Tavuk memeliler grubunda mı? Hayır. Kuşlar, kaplumbağa, sürüngenler, solucan, omurgasız hayvanlar grubunda, tavşan memeliler grubunda ve birinci hayvanın özelliği kanatları var mı arının? Evet var. Uçarak hareket ediyor mu? Evet. Çiçekli bitkilerin üremelerine yardımcı oluyor mu? Evet ediyor. Dolayısıyla A seçeneğinde bulunan arı ve tavşan benim birinci ve ikinci hayvanım olabilir. 2017'ye ait çıkmış soruları bu şekilde çözdük. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın.